Bugün Denizli Acıpayam ilçesini geziyoruz. İlk sırada Gündoğar Lavanta Bahçeleri var. Lavanta bahçelerini oldum olası hep sevmişimdir. Öbek öbek, rengarenk lavantalar aslında insanı acayip bir huzur veriyor. İşte bunların aralarına girip fotoğraf çektirmek. Ve Olukbaşı Kanyonu. Şu suyun vallahi rengi turkuaz mıdır, nedir? Ama çok hoşuma gitti o dağların arasından akması. Yani Acıpayam'a gelirseniz görülecek yerler listesinde mutlaka ekleyin. Ve Olukbaşı Şelaleleri. Burada seyir terasları yapılmış, yürüyüş yolları yapılmış. Yani aslında şey değil yani, kötü harabe bir alanda değil. Gerçekten de bir turistik tesis olarak yapılmış. Şu dağların yüksekliği çok güzel. Ve Keloğlan Mağarası. Şuradan dışından bakınca aslında içi boş, hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor ama muhteşem sarkıt ve dikikler var. Bence burayı da görün. Bu da Yazır kasabasının camii. Yani burayı da görebilirsiniz aslında. Ve Oğuz Baba Türbesi. Şimdi Acıpayam'ın merkezine dönüyoruz ve sokakları gezmeye başlıyoruz. Burası da dümdüz bir araziye kurulmuş bir ilçe. Şöyle bir meydanı var. Meydanın sağında solunda kamu binaları. Evet, buradan biraz şöyle ileriye gidelim. Burayı biraz hızlandırdım. Şöyle bir apartman gibi cami koymuşlar buraya. Bu garip bir olmuş ama diyecek bir şey yok. Cumhuriyet Parkı'nda bir park gördüm. Ve sağını dolaştım, solunu dolaştım. Bir tane insan göremedim ya bu parkta. Çekim saatleri de aslında hani çok erken bir saat değil yani. Bu insanlar bu parklara niye ilgi göstermiyor bunu anlamış değilim. Bakıyoruz, içeri zoomluyoruz. Kimse yok. <laughs> İlginç. Şu bisiklet tamircisi çok böyle enteresan bir dükkan, hoşuma gitti. Onu çekmek istedim. Bir dedim gençler nerede takılıyor burada? Bir tane pizza kafe gördüm.
Ah, mezarlığa düştük. Neyse, bunu da görelim. Aha, Endüstri Meslek Lisesi. Şuraya bakar mısınız? Kale duvarları gibi. Buradan öğrenciler kaçamaz. Hem kaçsa da gidebilecekleri kafelere, bir şeylere bakayım dedim. Acıpayam'da pek bir şey göremedim. Şöyle bir Baraka diye bir kafe gördüm. Ondan sonra bir iki pastane gördüm ama pastanedeki şuradaki sandalye ve masalara bakar mısınız? Ne kadar saçma saçma duruyor. Biri orada, biri burada. Şuradaki masada sandalye yok. Öbür taraf karma karışık. Gençler buralarda mı oturuyor acaba? Ya da hiç oturmasın. Bir Point diye bir yer var. <laughs> Limon kafe. Birkaç el değiştirmiş. Şimdi şeyi düşündüm ben, böyle gençler ne yapıyor? Geliyorlar işte Acıpayam'ı bu merkezinde şu sokaklarda turluyorlar diye düşünüyorum. Bir aşağı bir yukarı. <laughs> Evet. Şöyle biraz daha çarşının içine girelim. Burada da masalar, sandalyeleri de <laughs> enteresan yani, her yerde aynı. Düzensiz, pis, kirli, dağınık. Allah burada genç olanlara sabır versin. Neyse, devam ediyoruz.
Artık bütün banklar benim. İçlerinden birini
Yine çarşının içindeki sokaklar.
Umurumda değil, belki sabaha kalkamayacağım.
Bir esnaf kardeşimiz dükkanı yeni açmış. Bir tane otel gördüm.
En güzel düşlere.
Acıpayam'da benim gördüklerim bu kadar.
En güzel.